Terli ve öfkeli, maskeli, Maske Adam serisine hoş geldin. Video izlemene gerek yok. Açıklamada yazanları oku, uygula yeterli. Ama biz video geçme, geçmemiz gerekirse ne yapmamız gerekiyor? İlk başta bugün bacak ve omuz günü. Her gün omuz çalıştığım gibi bugün de çalıştım. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum bu. Omuzlar ısınmış halde. üç beş daha ısınma hareketi yapacağım. Ne yapacağım? Yanlara açacağım, ileri geri yapacağım, biraz daha ısındıracağım. Ondan sonra omuzdan başlayacağız ve bacaktan devam edeceğiz. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? İlk başta beden hocası ısınması, yani dinamik ısınma. Dediğim gibi yap, ileri geri falan filan, kaldır indir, omuzları biraz daha ısındır. He, sen bundan önce biraz amut çalıştıysan zaten omuzlar biraz da olsa ısınmış halde olacaktır, tamam mı? Yani antrenmana hazır olacaklar. Isın, görüşeceğiz. yedi kiloluk dumbbell elimde. Omuza giriyoruz. on beş tekrar. En son on dört yapmıştık. Yapmıştık. Biraz daha hızlı tempolu. on beş tekrar. Tamam. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Oh yeah. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tadında. iki dakika dinlen. Sonra görüşelim yakışıklı. Set iki. Say lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Seri devam. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Görüyorsun kuzen. Şu dumbbell'ı biraz yere yavaş atmalıyım. Dengeli, hızlı ama dengeli. Tamam mı? Sakatlamak istemiyoruz. Hisset, hızlı ol, dengeli ol. Hadi. iki dakika dinlen, görüşeceğiz. Set üç. Say lan hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İki dakika daha dinlen. Son set. Oh, namımıza yaraşır olsun, tamam. Hadi. Say lan say. Oh. Nice, hadi nice, hadi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Der gider ama biz on beşte yapacağız. Niye? Güç kazanmaya çalışıyoruz. yedi kilo, on beş tekrar, böyle devam edeceğiz. Belli bir süre daha omuzlarımızı çok yormuyoruz. Amut yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Lan asıl hedef vücut ağırlığımızda yapabileceğimiz havalı o hareketler, tamam mı? Dışarıdan gördüğün, gördüğün zaman diyeceksin ki vay anasını, şu vücuda bak, şu yaptığı harekete bak diyeceksin, tamam mı? Bakan adam şaşıracak, dönecek, bir daha bakacak. Yapacak bunu. Bir gün olacak. Sen ve ben bunu görebilecek miyiz? Kimse bilemez. Maskeli adam buradaydı. Bir dakika, bekle, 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 bekle. Ne yapıyorsun? Nasıl ısınacaksın? Statik ısınacaksın. Omuzları statik ısındıracaksın. Nasıl yaparsın? Şöyle omzunu çek, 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 çek. on beş yirmi yirmi beş saniye yap. Aynı, aynı şeyi diğer kol için de yap. Ve omuz gününü bitirmeden önce. Tamam mı? Zaten bundan sonra bacak da yapacaksın ama. Hemen bacağı tamamla. Ardından da yapacağın şey plank. Plank'ini yap. üç set. bir dakika. Yapacaksın lan. Maske adam buradaydı çünkü ben de yapacağım.